Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azim. Allahümme salli ve sellim ala habibike ve resulike Muhammed ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Siyemesselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Ve ebi ente ve ümmi ve nefsi ve vuldi ya Eba Abdullah. Neşhedü enneke kad akamtes salah ve ateytez zekah ve emerte bil ma'ruf ve neheyte anil münker ve abedtallah ve ata'tehu hatta atakel yakin. فلعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. مولاي وسيدي، ليت كنا معك يوم عاشوراء في كربلاء فنفوز فوزا عظيما. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع لهم. Allah bütün arifen be hakkı Hüseyin'i tanıyarak, anlayarak ona yas tutan müminlerin ezadarlığını kabul etsin. İçinde de siz değerli Zeynebiyellerin.
Allah her iki cihanda yüzünüzü ak etsin. Peygamber ve hanedanı celilesinin, bilhusus Fatıma-i Zehra'nın ve Mehdi sahibi zaman Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in duası, şefaati üzerinizde olsun. Siz ki matemi, Hüseyin matemini en güzel şekilde icra edenlersiniz. Dünyaya Hüseyin'i en iyi tanıtanlarsınız. Umudum budur ki bu halinizle İmam Mehdi Aleyhisselam'ın gönlünü kendinizden razı etmişsinizdir. Umut ediyorum ki İmam Mehdi size duacıdır. Umut ediyorum ki Ruz-u Mahşer'de Hüseyin azadarlarına Resul-i Ekrem ve Fatıme'nin şefaatine nail olacaksınız. Umut ederim ki dünyada bugünleri sadece matem günü olarak değil, ibret alma, ders alma, titreyip kendine gelme günü olarak da değerlendirmenize bu günlerin bereketi vesile olur. Umut ederim ki bugünlerde hüzün ve gözyaşı akıtmayı günahı rahatça yapabilme, yani Yezidce yaşayabilmeye vesile etmezsiniz. Böyle bir gaflete düşmezsiniz. Ümid ederim ki sizi Zeynebi şuurla toplandığınız, ikame ettiğiniz bu meclisler Hüseyin'i yaşamaya, Zeynep'i yaşamaya sebep olur. Yezid'i yaşayıp Hüseyin'i haşrolmanın imkansız olduğu şuuruna varırsınız. Hepimiz için bunu diyorum. Hüseyin ve Zeynep bunca musibeti biz rahatça Allah'a isyan edelim, çirkef işler yapalım, onlara yas tuttuğumuz için bu çirkefliklerimiz çirkeflik sayılmayacak gibi bir gaflete düşmeyelim. Bizi bu araya toplayan, bir araya toplayan ve bu merasimi ikame etmemize vesile olan o Ehl-i Beyt aşkı bizi, yaşamımızı da onlara göre düzenlemeye sevk eder. O aşk bize Ehl-i Beytçe yaşamak, yaşam felsefesi olarak, tarzı olarak Ehl-i Beyt'in savaştığı, Ehl-i Beyt'i katleden, şehit eden zalim güruhun yaşantısına benzememeli şuurunda olmak. İmam Rıza Aleyhisselam'dan bir rivayet görmüştüm bir ara. Rüyamda dedem Hüseyin'i gördüm. Baktım ki sinesinde taptaze yaralar var. Dedim ki bu yaralar o Aşura'dan, Kerbela'dan kalan yaralar mıdır? Buyurdu ki hayır. Bu yaralar taze yaralardır. Bizim sevdiğini iddia eden, bizim muhiplerimizin masiyet işleyerek, Allah'a günah işleyerek, isyan ederek açtıkları yaralardır. Onların günah işlemeleri bana ok olup saplanıyor göğsüme.
Allah bizi Hüseyin'in sinesine ok vuranlardan değil, masiyetiyle Hüseyin'in yaralarını tazeleyenlerden değil, kulluğuyla Ehl-i Beyt'e layık, onların yaşadığı gibi yaşayıp Allah'a onlar gibi kulluk etme gayretimizle Hüseyin'in yaralarına melhem olmayı Allah bizlere nasip etsin. Dostlarım, şükretsek Allah'a gece gündüz sadece bize nasip ettiği bu Ehl-i Beyt sevdasının borcunu ödeyemeyiz. Ona hamdolsun ki bizi Ehl-i Beyt'i tanıyan, muhib olan kullardan etti. Bu her zaman sevdiğimize doğru cezbolmamız için bir fırsattır bizim için. O sevgi bizi cezbeder. Onların düşmanına olan nefret bizi onların düşmanlarının cahiliyet töresinden uzaklaştırır. O nefret uzaklaştırır bizi Ehl-i Beyt'in düşmanlarından. Bizim Ehl-i Beyt'i sevmemiz, düşmanlarına düşman olmamız, tevelli ve teberri ve akrabalık bağı falan yüzünden değil. Biz Haşimi kabiledeniz, Emevilerle aramızda kan düşmanlığı böylece oldu. İmam Hüseyin bizim kabileden olduğu için onu severiz. Bu bir taraftayız. Onun düşmanlarına o yüzden düşmanız, böyle değil. Akrabalık bağı resmiyette. Vallahi o Emevilerinki bizden 100 kat daha yakındır. Nesebi açıdan. Abdümenaf'ın çocuklarıdır iki tarafta. Yani Resulullah'tan 3 baba sonrası Beni Ümeyye ile birleşiyor.
Onlar bir kabiledir, Abdümenaf oğullarıdır. Biz taraf olduğumuz Haşimi tarafın hayat tarzı, mefküresi, inancı, duruşu, karakteri, sevdiğimiz o, düşman olduğumuz Beni Ümeyye'nin rezillikleri, zalimlikleri, çirkeflikleri. Madem böyle biz sevdiğimiz Ehl-i Beyt'in hayatta yansıttıkları güzelliklerdir. O güzellikleri biz de yaşamalıyız, yaşatmalıyız. Nefret ettiğimiz şey Beni Ümeyye'nin temsil ettiği cahiliye töreleri ve çirkeflikler, mezalimler. Öyleyse ondan da uzak durmalıyız. Yani Beni Ümeyye'nin çirkefliklerini yaşayıp Haşimilerle haşrolup cennete gitme hayalini Ehl-i Beyt'ten bize nakledilen hadisler aptalca kabul ediyor. Yezidce yaşayıp Hüseyince haşrolup ahirette makam sahibi olmayı düşünmek aptalcadır diyor bize gelen hadisler Ehl-i Beyt'te. Hüseyin'i dirilmek istiyorsak yevm-i cezada, burada dar dünyada Hüseyin'i yaşamalıyız. Vaktim sınırlı, birkaç şeyi de bu baştan hatırlatmakta yarar görüyorum. Bizim bir, bu sohbetimden bu da algılanmasın ki öyleyse ağlamamızın hiçbir faydası yoktur. Öyleyse işte onların meclisinde olmamızın hiçbir faydası yoktur. Böyle de algılanmasın. Şeytan bu sefer de oradan fısıldamaya başlayacak. Yok, o öyle değil. Bu gözyaşları içimizdeki zamanenin unuttuğu merhamet duygusunu coşturuyor. Merhameti olana merhamet edilecektir. Şia, Sünni kaynaklarında bu hadis doludur. Erham men fil ard, yerhamke men fis sema.
Daha kısa vecizesi erham türham. Merhamet gösterirsen yerdekilere, gökteki sana merhamet gösterir. Gökteki dediğimiz Allah'ın orada olduğu yerde yok, orada var. Makam bakımından o yüceler yücesi sana merhamet eder. Merhametten yoksunsan o da sana merhamet göstermez. Ruz-u mahşerde cehenneme sürüklendiğinde Ya Rabbi ben senin merhametinden çok ümitliydim. Beni cehenneme nasıl merhametin müsaade ediyor sürüklemeyi? Buyuracak ki bir serçeye olsun dünyada merhamet gösterdin mi? Merhamet bekliyorsun benden. Bu meclisler, bu toplulukta o merhamet duygusunu, merhamet duygusu adalet arzusunu, adalet şuurunu geliştirmeye yarıyor. O gözyaşları içindeki o merhametin açığa vurmasıdır. Muhibbeddin Taberi ehl-i sünnet ulemasındandır, Şafii bir alimdir, Allah rahmet etsin. O hadis nakletmiş İmam Hüseyin Aleyhisselam'dan. Başka kaynaklar da var. Ehl-i sünnet kaynakları bu konuda. Kim bizim musibetimize bir katre olsun, bir damla olsun gözyaşı akıtırsa Allah ona ödül olarak cenneti verir. Çünkü o gözyaşı buradan bu yanı benden. Seni yandaş ediyor iyilere, karşıt ediyor kötülere, zalimlere. Bu inşallah amelimize de yansır. Hatalar yapmışsak tövbe etmeye vesile olur. Gene topluca bir tövbe edelim, ne dersiniz? Ayetler var bu konuda. Peygamberlerden naklen. İstiğfar ve tövbe edin ki Allah burada size yağmur versin, bereket versin. Evladınıza, devletinize bereket versin. Bu ayet olduğu için mütmain olun. Hele topluca yaparsak çok daha makbuldur. Tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh.
Duymadım. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allah kabul etsin inşallah. Ve günahlarımıza bizi hakikatleri görmek noktasında körelten günahlarımızın da bu Muharrem'in birinden silinmesine vesile olsun. Bir şey daha hatırlatayım. Şuurlu davranın. Hüseyin'e düşman kazanmayın, dost kazanın. Gönlünüz istiyor dünyaya haykırmak. İşte haykırmanın vaktini, yerini doğru tayin etmezsen o haykırış zarar olarak döner, kayıp olarak döner, kazanç olarak dönmez. Mesela şimdi buradan kalkıp gideceksiniz evlerinize. Allah huzurunuzu, yuvanızı, yuvanızın huzurunu bozmasın. Sokaklarda efendim teybin sesini sonuna kadar açıp sine, mersiye milleti rahatsız etmek bu Hüseyinilik değil arkadaşım. Haramdır. Kimseyi rahatsız etme hakkımız yok. Aç, içeride kendin duyacağın kadar başkalarına duyurmak kime nispet yapıyorsun? Bu ülkede Yezid yok ki diyesin efendim Yezidlere meydan okuyorum. Çok şükür bu ülke, bu millet muhibbi âle ebadır, muhibbi Hüseyin'dir. Kimseye nispet yapmanız gerekmiyor. Edep erkan içinde her şeyi yaşayın. Gece sokaklarda mersiyenin sesini sona kadar açıp camını da indirip milleti uykudan uyandırsan haram işliyorsun. O zaman sevapların gidiyor. Çünkü sevap değil o iş. Günahtır. Hazreti Ali de diyor ki bir işte vacibi terk etmek veya haram varsa orada o müstahap amel yapılmaz. O müstahap amelleri bırakın. Bu da bir hatırlatma. Bir diğeri, bu televizyondan bizi izleyen kardeşlerime, bacılarıma, bir kardeşleri, bir abileri olarak Bu meclisin bir parçası olmak, pazar günü de yine bu ekrandan hatırlattım. Ev sahibi olmak, Fatıma ile hemseda olmak, programın parçası olmak, Hüseyin ezadarlarının karartısını çoğaltmak, bu işte bu güzel şeydir. Doğru olan budur. Kimisi de diyor ki mesela evimde, kanepemde televizyondan izliyorum. Gitmeye ne gerek var? Hüseyin ezadarlığı öyleyse sönük geçecek demektir. Meclis boşalsın, herkes evinden izlesin. Sizce Ehl-i Beyt bunu mu ister sizden? Zeynep sizden bunu mu ister? Hazreti Zehra sizden bunu mu ister? Yoksa bu meclisin bir parçası olmayı mı? Kimisi öyle gafilleşmiş ki hatta bu meclisi zayıf düşürmeyi kendisi için başarı sayıyor. Sözüm ona Şii olduğu halde. Parçalamaya çalışıyor. Öyle Yezidleşmiş ki, inanın ki Yezid olmayı arzu eder Ruz-ı Mahşer'de. Çünkü Yezid Hazreti Zeynep'in karşısında, o yüksek mantalite karşısında, verdiği hukuk dersi karşısında mağlup olduktan sonra sarayını Zeynep'in emrine bıraktı. Zeynep orada ezadarlık yapsın diye. Yani yeryüzündeki ilk Hüseyniye, ilk cemevi, ilk eza meclisi Yezid'in sarayında tutuldu. Sense, Allah sizlerden uzak etsin, o ezadarlığı zayıflatmak, parçalamak yönünde hareket ediyorsan, inan ki Yezid'in haline bile gıpta edersin Ruz-u Mahşer'de. Çok şükür siz buradasınız. Burada olanlar, umut ediyorum ki Hazreti Zehra'nın gamına bir nebze olsun teselli oluyorsunuzdur. Katılarak Zehra'yla hemhal olun. Evinde oturarak değil. Ha mazereti var, uzaktadır, gelemiyor, başka mesele. Ulaşamıyor, başka mesele. Ama gelme imkanı varken evde daha rahat izliyorum. Öyle olmaz. O programın parçası olmak. Esas marifet orada. Bunu da size hatırlatmış olayım. Efendim, İnşallah bu alanda artık Allah razı olsun İmdat kardeşimiz ve kardeşlerinden ve onun devamındaki küçük bir arsa daha vardı. Muharrem'in diye biliyordu kuzeyden de. O ikisinden de derneğimiz anlaştı. Buraları da aldık. Yani burada başkasının mülkü yok artık. O problem çözüldüğü için umut ediyorum Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle de sizin de gayretiniz ve cömertliğinizle bu alanda gelen sene daha nezih ortamda bu merasimi tutacaksınız. Toprak olmayacak. Daha güzel ortamda yapacaksınız. Sonraki yılları da daha güzel ortam olacak inşallah. O karşı da orada ihtilaflarımız var. Bize göre orada bizimdir. Komşularımız o tarlayı parselleyip satan komşularımızla o noktada biraz görüş ayrılıklarımız var. İnşallah onlar da makul düzeye gelirse orayı da alacağız o karşı boşlukta. Hatta benim görüşüm baştan başa o adanın alınmasından yana, şükür ona da imkanımız var. Yeter ki muhataplarımız makul ölçüde bu konuda bizimle işbirliği yapsınlar. Mağdur etmeden kimseyi, mülklerini şu anda işte imarlı yer değil, kullanamıyorlar. Biz imarlı yermiş gibi onlara tekliflerimiz var. Edeceğiz önümüzdeki günlerde. İnşallah onlarla da anlaşırsak bu demek olacak ki bu alandan biraz daha fazlasını o alandan da kazanmış olacağız. Daha yeriniz geniş olacak. Yani ben şimdi yapıdan ziyade mülke önem veriyorum. Yapıyı geç, tez yaparsınız. Birinci kuşak yapmaz, ikinci kuşak. Ama yer her zaman alınmıyor. O konuda inşallah hepiniz bizimle uyum içinde olursunuz. Nazınızı da o yönde kullanırsınız. Allah azadarlığınızı kabul etsin. Hazreti Zehra size duacı olsun. Ben hep size duacıyım. Ayağınızın tozuna kurban olayım Hüseyin azadarlarım. Siz büyük insanlarsınız. Kibirlenmeyin ama Bununla yüreğiniz teselli olsun. Hüseyin əzadarı olmak müminliğin alametidir. Hüseyin'in şehadetiyle içimizde bir ateş var ki hiç sönmüyor. Tazeliğini hep koruyor. Bizi anlamayanlar bırak anlamasınlar. Biz kendimizi anlıyoruz. Elimizde olmadan biz Hüseyin'e yanıyoruz. Peygamberle hemhal olarak, Hazreti Zehra'yla hemhal olarak Allah bizi bu yoldan döndürmesin. Bu halden çıkarmasın. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.